2025 Cumartesi. İnşallah günümüz hayırlı olur, bereketli olur, huzurlu olur. Huzursuz olan insanlara şu anda yapacağımız ders inşallah huzur getirir. Bu sadece bir ders olma değil, aslında iyi insanların Kur'an'ın önünde oturarak Kur'an'ın rehberliğini kabul ettikten sonra her gün yolculuğa Kur'an ile başlamanın saatleridir. Bu saat benim açımdan böyle. Ahzap suresi 24. ayet-i kerimede kalmıştık. Ahzap suresi 24'te Rabbimiz hani dün 23'te ricallerden bahsetmişti, böyle cesur, kahraman olan, öncesinden şehit olmuş, daha sonra şehit olanların ardından onlar da kendi kardeşlerine ulaşabilmek için şehadet şerbetini içebilmek için sıraya giren müminlerden, ricallerden, ki o ricallerin içerisine kadınların da girdiğini biz söylemiştik. Bugün de 24. ayet-i kerimede Ahzab suresi, Allah verdiği sözde sadık kalanları sözlerinde durdukları için mükafatlandıracak, münafıklara ise dilerse azap edecek, dilerse tövbe nasip edecektir. Ali İmran suresi bu konuyla ilgili Ali İmran suresi 128'de Resulüm bu konuda senin yapacağın bir şey yok. Allah'ın onların tövbelerini kabul etmesine yahut onları kendilerine zulmetmeleri yüzünden cezalandırmasına karar vermek işi senin değildir. Çünkü onlar zalimlerdir. Yani biz buradan anlıyoruz, tövbenin kabul edilme makamı tamamıyla Allah'a aittir. Hani bazen diyorlar ya, gel şurada tövbe al, burada tövbe al. İslam'da böyle bir şey yok. Bir insan tövbe etmek istediği zaman isterse evinin en dip köşesi olsun, isterse neresi olursa olsun, insan yüreğinde yapmış olduğu hataları, kusurları göz önünde bulundurduktan sonra o günahlardan rücu ederse, geri dönüş yaparsa birinin yanına gitmesine de gerek yok. Bakın burada bu karar verme işinin peygambere ait olmadığını biz buradan öğreniyoruz. Yine Tövbe suresi bu konuyla ilgili 106'da savaştan geri kalan başka bir grubun işi de Allah'a kalmıştır. İster onlara azap eder, ister tövbelerini kabul eder. Allah her şeyi bilir, her şeyi yerli yerince yapar. Yani sizin konuşacağınız bir mesele değildir bu. Sizin karar vereceğiniz bir konu da değildir bu.
Emin olun bu münafıklıkla ilgili Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda o kadar muhteşem ayetlere denk geliyoruz ki ayetlerden bir tanesi de budur. Diyelim ki adam münafıklık yaptı. Ya bizim camimize geliyor. Bizim namaz kılmış olduğumuz yerde namaz kılıyor. Ama bu adamın münafık olduğu belli ise biz onu eğer düşman sathında değilse, düşmana yardım etmiyorsa bizim onunla ilgili karar verme yetkimiz yok. Onu bilelim. Dolayısıyla Allah'ın bağışlayıcı ve merhamet olucu özelliğini, yani اِنَّ اللّٰهَ كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا, bu mağfiret edici özelliğini devreye sokarak Rabbimiz siz değil, buna karar verecek olan benim. 25. ayet-i kerimede Allah o kafirleri emellerine erişememiş halde öfkeleriyle yüzüstü bıraktı. Biliyorsunuz Hendek Savaşı'nda, yani o Ahzab Savaşı'nda emellerine ulaşamadılar. Allah savaşta müminleri kafirlere karşı korudu. Bu Buhari'de geçen bir hadis-i şerif var. Megazi bölümünde ki Müslim'de de geçiyor. Peygamber Efendimiz Hendek gazvesinde müşrikler aleyhinde şöyle dua etmişti. Ey Kur'an'ı indiren, düşmanlarla hesabı tez olan Allah'ım, şu Medine önünde toplananları bozguna uğrat. Onları perişan ve tarumar et. Peygamberimiz böyle dua etmiş ama öncesinden hazırlık yapmış. Öncesinden hendek kazılmış. Öncesinden çekilen ızdıraplar vardır. Bakın bu dua konusunu, Allah'ın yardımı konusunu halen anlamayan kardeşlerimiz var. Geçenlerde iyi okuyan bir kardeşimizle birlikteyim. Ya dedi bu Gazze dedi, ne oluyor dedi ya. Ne dedi gökte ne de yerde kimse yardım etmiyor. Sen dedim nasıl konuşuyorsun dedim ya. Kardeşim Allah bir defa zaten gökte değil. Onu bil. O mecazi bir ifadedir. Allah hayatın komple içerisindedir. Allah'ın bir kanunu var, bir yasası var. Sen bu kanunu ve yasayı uyguladığın halde mi böyle oluyor? Yani sen ayetleri yaşadın, İsrail'e gereken tepkileri gösterdin, çocuklarını, aileni, İslam ordusunu ona göre teçhiz ettin, laboratuvarlarını ona göre kurdun, okullarını ona göre dizayn ettin ve buna rağmen mi onlar galip geliyor? Yok dedi. Sen Okumayan insanlar gibi düşünme abi dedim. Allah'ın öyle bir kanunu, öyle bir yasası yok. Ya Rabbim onları kahret. Allah da olur. Emrin olur. Bunu mu diyecek? Senin yapacağın şeyler vardır. Sen şunu söyleyebilmelisin. Ya Rabbim, İsrail'in kahrolabilmesi için çok uğraştım ben. Bittim ben. Hz. Musa'nın yapmış olduğu gibi, Peygamberimizin yapmış olduğu gibi bittim. Peygamberimizin bittim dediği noktalar yok muydu? Vardı. Mesela Sevr. Sevr'e çıktığında bittim dedi. Ama Allah Resulü elinden gelen bütün gayreti sarf etmişti. Sonuna kadar mücadele etmişti. Sen de bir mücadele et. Ondan sonra bak bakalım Allah'ın yardımı sana nasıl gelecek? Sen Hendek gazvesine baktığında Hendek gazvesinde o açılan çukurun enini boyunu sen biliyor musun? Kaç kilometre tekabül ettiğini sen biliyor musun? Ve Allah Resulü bu arada geçen bu hadis-i şerife göre bütün hazırlıklarını yapmış, düşmana karşı askerlerini dizayn etmiş, düşmana karşı alınması gereken bütün tedbirleri almış ve daha sonra ya Rabbi bana yardımcı ol, orduma yardım et. İşte Allah'ın kanunu ve sünneti budur. Bedir Savaşı'nda da öyle oldu. Hatta Bedir Savaşı'nda şöyle bir dua yaptı Rabbimiz. Ya Rabbim, eğer şu orduyu yok edersen bu kafirlere karşı yeryüzünde karşı çıkabilecek hiç kimse kalmayacak. Ama öncesinden ne yapmış? Yer arayışı içerisinde bulunmuş. Ta Medine'den nereye kadar gelmiş? Yüzlerce kilometre öteye gitmiş, yayan bir şekilde hazırlığını yapmış. Allah da yapılan bu hazırlıkları hiç boşa çevirir mi? Sen bittim dediğin yerde Allah sana yettim demez mi? Biz oturuyoruz diyoruz ki Allah'ım yardım eyle. Allah mahveyle. Allah'ım onları şöyle eyle, böyle eyle. Yani Allah'a haşa görev tevdi etmeye çalışıyoruz. Böyle bir dua yok. Ama şunu söylesen, Allah'ım ben bütün elimden gelen her şeyi yaptım. Zaten ellerimizi kaldırmamızın sebebi de bu. Bak bu yaptıklarım benim yani yaptıklarımın ispatı benim ellerimin yorgunluğudur. Ellerim yani yüreğimin nasrıdır. Bunu biz eğer gösterebilirsek işte o zaman ahmiyle apaçık bir şekilde karşı karşıya kalırız.
25. ayet devam ediyor. Çünkü Allah'a karşı konulmaz kudret sahibi ve asla yenilmeyendir. Allah'ın en büyük özelliklerinden bir tanesidir ve azizdir. Değerli kardeşlerim, Ahzab suresi 26. ayet-i kerimeye geldik. Müşrik saldırganlara, ehli kitaptan arka çıkanları da Allah kalelerinden indirdi ve kalplerine korku saldı. Biliyorsunuz ehli kitap hainlik yaptı. Hangi dönemde hainlik kim tarafından yapılmışsa Allah hainlere geçit vermemiştir. Ehli kitap Allah Resulü'nü büyük bir fırsat olarak bilmesi gerekirken Allah Resulü'nü büyük bir fırsat değil bir rakip gibi gördüler. Ve Hendek Savaşı'nda, Ahzab Savaşı'nda Allah Resulü ve müminlerden taraf olması gereken ehli kitap gitti. Allah'ın necis dediği, pis demiş olduğu müşriklerle ittifak kurdu. Ve şöyle düşündüler, kalelerimize sığındığımızda kimse bize herhangi bir şey yapamaz diye düşündüler. Ama Allah ne dedi? Allah onları kalelerinden indirdi. Tabi Ali İmran suresi 151'de Allah'ın hiçbir zaman olmasına müsaade etmeyeceği putları ona ortak koşmuş olmaları yüzünden kafirlerin kalplerine korku salacağız. Onların varacakları yer cehennemdir. Zalimlerin barınağı ne kötüdür. Enfal suresi 12'de yine hatırlayın. Hani Rabbim meleklere ben sizinle beraberim. Öyleyse siz de müminlere güç verin. Ben kafirlerin kalplerine korku salacağım. Siz de onların boyunlarının üzerine ve her bir parmak uçlarına vurun diye vahyedildi. Yine Haşr suresi 2. ayet-i kerimede ehli kitaptan kafir olanları ilk sürgünde yurtlarından çıkaran odur. Siz onların çıkacağına ihtimal vermemiştiniz. Onlar da kalelerinin kendilerini Allah'a karşı koruyacağını sanmışlardı. Fakat Allah'ın azabı onlara hiç ummadıkları bir yerden geldi ve kalplerine korku. Bakın farkındaysanız 3 ayet, 4 ayet-i kerimede kalbe salınan korkulardan bahsediliyor. Allah'ın en büyük yardımlardan bir tanesi budur. Onun için ne yapıyorlardı? Bak Allah onların kalplerine korkuyu saldıktan sonra öyle ki evlerini kendi elleriyle ve müminlerin elleriyle yıkıyorlardı. Öyleyse ey görecek gözü olanlar, bunda ibret vardır. Onun için değerli kardeşlerim, kalbe korkunun salınması çok önemlidir. Allah'ın yardımlarından bir tanesi de budur. Bugün Tam tersi olmuş. Bugün Müslümanların kalbine korku girmiş. Çünkü Müslümanlar vehn hastalığına yakalandılar. Vehn hastalığı dünyayı ön plana çıkarıp ahiretten rücu etmek, ahiret düşüncesinden geri dönmek demektir. Bugün bizden korkmuyorlar kardeşim. Bugün Müslümanlardan korkmuyorlar. Çünkü Müslümanları öyle bir hale getirdiler ki Müslümanların birlik ve beraberliğini, ittifaklarını ta yüzyıllar önce, ben şimdiki Müslümanlar için söylüyorum, plan ve projesini yüzyıllar önce yaptılar. Ne yaptılar biliyor musunuz? İngilizler Müslümanların böyle yek vücut bir şekilde hareket etmelerini ortadan kaldırabilmek için o dönemin bir lideri, yani şu anda aklımda değil, bir tesbih aldı eline. İşte İngilizler var, Portekizler var, İspanyollar var. Yani o müttefik oldukları kafirler, o zaman hilafet makamı halen mevcut. Ellerine tesbih aldı, bir tesbih aldı. Dedi ki bu tesbihin baş tarafı ne dedi? Bu niye böyle? İşte dediler ki bu imamedir yani. Bu tesbihin baş tarafı imame. Orayı kopardı. Kopardıktan sonra tesbih taneleri bir o tarafa bir bu tarafa savruldu. Sonra hatta öncesinde tesbihi kare yaptı, üçgen yaptı, tesbihe şekilden şekil verdi. Onu imamesini de kopardıktan sonra dedi ki bakın o vermiş olduğum şekil şudur. İslam ümmeti dedi bu tesbihe benziyor. Biz dedi onlara istemiş olduğumuz şekli vereceğiz. Özellikle İngilizler. Ve ne oldu biliyor musunuz? Tesbihin taneleri gibi, ki etrafındaki insanlara da bunu söyledi. O imameyi aldıktan sonra birlik ve beraberliği darmaduman oldu. O günden bugüne kadar o ru'b dediğimiz, o korku dediğimiz şey kafirlerin yüreklerinde gitti. Çünkü onlar şunu iyi biliyorlar. Biz birlik ve beraberliği bunlardan alırsak, bunları biz tesbih taneleri gibi darma duman edersek, bunlar bir araya gelmezlerse, bunların bizi korkutacağı yok, bize hiçbir şey yapacakları yok. Aynen bugün olduğu gibi. Peki hocam bu ayet-i kerimede biz neyi öğreniyoruz? Biz şunu öğreniyoruz. Biz gereği gibi hareket etsek, emin olun biz 3-5 Müslüman dahi olsak, yeryüzündeki müstekbirlerin yüreklerine korkuyu salarız. Korkmuyorlar bizden. Şimdi ben size söylüyorum. Bizim şu anda camiye geldiğimiz halde birlik ve beraberliğimiz var mı?
Ve ben bütün dualarımda en çok yapmış olduğum duaların başında bu geliyor. Kardeşim, siz İsrail'i inletmek istiyorsanız siz bir ve beraber olmak zorundasınız. Ya biz camideyiz. O kendi cemaatinden bahsediyor, o kendi grubundan, o kendi mezhebi. Ya bugün bizim bunu konuşma lüksümüz yok. Mezhebimizi konuşma lüksümüz yok. Cemaatimizi konuşma lüksümüz yok. Bizim şu anda yemeden, içmeden bir ve beraberliğin yolunu ve formüllerini bulmalıyız. Ya hiç utanmıyor musunuz? Ben o gruplara diyorum. Birbirinizin aleyhine konuşmaya hiç utanmıyor musunuz siz? Sizi zaten İngilizler darma duman etmiş, siz adamların hedeflemiş olduğu gibi hareket ediyorsunuz. Yapmayın. Bakın, caminin en güzel özelliklerinin başında Müslümanları cem etmek, bir araya getirmektir. Dünkü hutbede ben başlarken onu söyledim. Dedim ki bakın, şu anda belki de o cemaatin müntesibi olan insanlar camide. Allah'tan korkun. Cemaatçilik yapmayın, hizipçilik yapmayın. Bakın biz bunu yaptığımızda bizim rüzgarımız gidiyor ya. Peki hocam sen bunu söylüyorsun. O adam seni dinliyor mu? Ben yeminle söylüyorum. Çünkü beyni kılıfladır. Çünkü aklını işletemediğinden dolayı küçüklüğünden beri bir gemiye binmiş olduğu gemi onu nereye savuruyorsa o şekilde hareket ediyor. Kimse İslam'ın stratejik beyniyle ilgili hiç kimse konuşmuyor. Çünkü bilmiyor ki. Ben de buradan beni dinleyen 3-5 kardeşe ben şunu söylüyorum. Birlik ve beraberliğimizi ortadan kaldırmaya çalışanlara ciddi anlamda tepkimizi gösterelim. Gerçekten tepkimizi gösterelim. Kızalım. Bizim şu anda sen fitneyi çıkarıyorsun, bak fitneyi çıkarma. Bölük pörçük bir şekilde hareket ettiğimizde bizim bir gücümüz ve korkumuz kalmıyor. Ya siz anlamıyor musunuz? Milyarlarca Müslümanların ortasında sayıları gerçekten böyle maksimum, minimum derecede olan bir İsrail bütün Müslümanları, bütün dünyayı avucunun içine almış ya. Sebep ne biliyor musunuz? Ben söyleyeyim mi? Cemaat halinde hareket ediyorlar. Düzen var, düzen. Sistem var. Bizim gibi böyle düzensiz değiller. Onların arasında da mezhep kavgaları yok mu? Ama geçenlerde bir demeç, Şalom'da bir demeç verdiler. Dediler ki bugünden itibaren artık biz mezhep kavgalarını kapattık. Söylediler yani, bunu ilan ettiler. Sosyal medyaya düştü bu. Onun zamanı var dedi. Şimdilik öyle bir şey yok. Şimdi öyle bizim bir lüksümüz yok.
Hani diyorlar ya İsrail yenildi. Ya kusura bakmayın. Ben bu şekilde söyleyemiyorum. Ben bunu niye söyleyemiyorum? Çünkü Müslümanlar hiçbir şey yapmadıkları halde İsrail yenildi. Sen ne yaptın ki İsrail yenildi? Soruyorum size. Biz Müslüman olarak bir boykotu bile gerçekleştiremiyoruz. Şu anda boykot noktasında bile geçen bir tanesi hocam Starbucks mı neyse işte oraya gidelim. Ya dedim sen ciddi misin dedim. Yani bunu bir daha mı? Ya hocam işte artık o mesele bitti. Bak adamın istikrarı yok ya. 3 gün karşı geliyor, 4 gün karşı geliyor, 5. gün su koyu veriyor. Çünkü hedefi yok, hedefi. Adamın hedefi yok yani. İnşallah bu ayet-i kerimede söylendiği gibi onların yüreğine korku salmayı birlik ve beraberliğimizle gerçekleştirelim. Kısmetse yarın 26. ayet-i kerimenin bölümünü de okuyacağız. Rabbim inşallah okuduklarımızı anlamayı, yaşamayı ve etrafımızdaki insanlara da anlatmayı cümlemize nasip eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.